Evet, merhaba arkadaşlar. Bu
Alanım sınır sınırsız yani arkadaşlar. Evet, şu açılırsa evimize başlayacağız. Ben evimize başlamıştım. Birkaç blok koymuşum arkadaşlar. Evet, devam edelim evimize. Evimiz çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen şu blokları da koyayım. Evet arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar. Blokları koymaya devam ediyorum. Evet. Evimi full. Arkadaşlar evimi full halıyla kaplayacağım için o çiçekleri en son alacağım arkadaşlar. Evim bittikten sonra. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Evet, hemen şuraya yapalım. Buraya örümcek gelmiş. Silelim ya da gitsin örümcek. Bizim evimizi mahvediyor. Öldürelim şu örümceği hemen. Evet, örümceği öldürdük arkadaşlar. Hemen blokları döşemeye devam edelim. Arkadaşlar evet, şimdi camlık yerleri yapacağım. Buraya üç cam. üç cam da buraya. Evet arkadaşlar. Evet, sildim şu camı. Şimdi buradaki camı yapıyorum arkadaşlar. Ama ilk önce camlık yerleri ayarlayayım bir şöyle. Orası da cam. Burası yanlış olmuş ama olsun arkadaşlar. Buraya ikişer ikişer. Ama burası böyle kalacak arkadaşlar. Evet, bu böyle. Bu böyle. Yine bu böyle arkadaşlar. Cam arkadaşlar. üç, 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 üç arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Buraya cam koymayabiliriz. Burası yatak odası yeri olsun arkadaşlar. Yatak odasında tekli cam olsun arkadaşlar. Burada tekli cam olacak. O da yatak için. Evet arkadaşlar, camdaki yerleri açın. Şuraya da bir cam açayım. Şöyle arkadaşlar. Yatağımı koyayım. Sadece yatağımı koyayım. Bir şeyler gelirse diye, tehlike gelirse diye. Yatağımı koydum önceden. Arkadaşlar şimdi hemen evimin pencerelerini koymaya başlıyorum arkadaşlar. Şu yanlış oldu. Evet, şimdi bunu. Evet, çiziyorum arkadaşlar. Evet, camları gittikçe ince cam ve mavi. Bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Hem ince cam hem de mavi cam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu creeper evimizden çıktıysa artık kapı koyalım. Arkadaşlar giremesinler. Hayvanlar. Sürekli hayvan giriyor arkadaşlar evimize. Hemen evimizin çatısında yapalım. Bu video o kadar uzun sürmeyecek. Önceki videolarım kadar. Bu videoyu biraz kısa yapacağım. Önemli bir şey olacak. Orada yeşil bir şey görünüyor arkadaşlar. Ağaçmış arkadaşlar. Evimiz dışarıdan çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evimize havuz da yapalım arkadaşlar. Evin içine jacuzzi yapalım. İlk önce bir evimizi bitirelim. Ondan sonra yaparız. Bir dahaki videolarımda cami, banka, ondan sonra bayağı yer yapacağım yani arkadaşlar. Köylü yeri, kar yeri, nether yeri. Bayağı arkadaşlar, bayağı yer yapacağım. Tam portal evi. Neyse arkadaşlar, şimdi bırakalım. Arkadaşlar akşam olmaya başlıyor. Birazdan uyuyacağız. Galiba bu videoda öncekiler gibi olacak arkadaşlar. Süreye bakıyorum bakıyorum. Yine öncekiler. Oh, şey olmuş arkadaşlar. Değişik olmuş biraz. Hı, hemen şuradan çatısını yapmaya başlayalım. Birazdan uyuruz. Zaten tam akşam olmadı, gün batıyor arkadaşlar. Minecraft ama hemen gün batıyor, sonra akşam oluyor. Hemen akşam oluyor ama. Minecraft öyle tasarlanmış. Evet, hemen kendi yatağımın yanına bir tane, buraya da bir buraya da bir tane koyayım. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben şuraya, buraya da çatı yapacağız arkadaşlar sonuçta. Çatı yapacağımız için oraya da ışıklar koyacağız arkadaşlar. Her yere bu ışıklardan koyacağız. Meşalelerden değil arkadaşlar artık. Evimiz çok güzel oldu. Oldu. Evimizi oda oda yapacağız. Sonra orası yatak odası olacak. Arkadaşlar diğer odalarda başka yerler olacak. Arkadaşlar örümcek ben de o ne diyorum arkadaşlar. Evet, hemen uyuyalım. Buna göre sarı yatak arkadaşlar.
Uyanır uyanmaz evimin çatısına devam edeceğim. Arkadaşlar. Yok koyamadığım yerler öyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Neyse. Belki havai fişek atmak içindir onlar. Neyse arkadaşlar. Biz işimize bakalım.
Arkadaşlar şimdi şu blokları koymaya devam ediyoruz. Son bu blokları koyuyorduk. Evimizi tamamlamaya başladık bile. Evimiz bayağı bitti.
Şimdi devam ediyoruz yapmaya. Arkadaşlar. Yorumlarda yazarsan, yorumlarda da yazmayın çiçekleri neden almıyorsun diye. Eğer yazacaksanız. Çünkü çiçekler ben en son alacağım. Yani ve onları toplayacağım. Onların yerine halılar koyacağım. Hemen buraya yatak odası sınırını yapıyorum. Evet. Yatak odası. Yatak odasında bir tane cam olsun orada tam. Evet. Atlar dolaşıyor dışarıda. Dışarıda her şey dolaşıyor. Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane delik açalım. Evin içi olsa bile. Bugün yatak odası arkadaşlar. Bir tane şuralara üçlü koyalım. Evet arkadaşlar, birini yanlış koydum. Ah, yanlışlıkla kırdım. Evet arkadaşlar, hemen şuraya da yerleştirelim. Işıklarımızı. Şuraya da bir ışık yerleştirelim. Her yere ışık yerleştiriyorum. Her yer ışınlansın diye. Burayı demek olur arkadaşlar. Evet, şimdi burası da benim video çekme odam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burası daha iyi olacak. Bak bana video çekme alanı olarak. Maalesef bunları kırmak zorundayım. Evet, hemen odaya. Buraya kendime bir masa yapacağım. Halılar koyacağım. Bilgisayar koyacağım. Ama ilk önce evi tamamlayalım. Şimdi hemen mutfak tezgahı için birkaç blok almaya gidelim. Mutfak tezgahı için ben bu bloğu tercih ediyorum arkadaşlar. Siz yorumlarda hangi bloğu istiyorsanız yazabilirsiniz. Burada bir tane de cam. Yani masa için alıyorum arkadaşlar. Bir tane de kendime eşyalarımı sandıka koymak için sandık alacağım. Hangi sandığı alayım arkadaşlar? Şu sandığı alayım arkadaşlar. Nedir sandığımız olsun ya da bu sandığımız olsun. Hemen bir sandığımızı yatak odasına götürüp koyalım arkadaşlar. Bir sandık buraya, bir sandık buraya. Şimdi gereksiz eşyalarımızı içine koyalım. Cam gereksiz arkadaşlar. Tamam. Cam gidebilir. Ondan sonra yatak gidebilir. Gerisi gitmesin. Arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz yapmaya. Arkadaşlar yorumlarda yazarsın. Yorumlarda da yazmayın çiçekleri neden almıyorsun diye. Eğer yazacaksanız, çünkü çiçekler ben en son alacağım. Yani ve onları toplayacağım. Onların yerine halılar koyacağım. Hemen buraya yatak odası sınırını yapıyorum. Evet. Yatak odası. Yatak odasında bir tane cam olsun orada tam. Evet. Atlar dolaşıyor dışarıda. Dışarıda her şey dolaşıyor. Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane delik açalım. Evin içi olsa bile. Evin yatak odası arkadaşlar. Bir tane şuralara üçlü koyalım. Evet arkadaşlar, benim yanlış koydum. Ah, yanlışlıkla kırdım. Evet arkadaşlar, hemen şuraya da yerleştirelim ışıklarımızı. Şuraya da bir ışık yerleştirelim. Her yere ışık yerleştiriyorum. Her yer ışınlansın diye. Burayı da hemen kapatalım arkadaşlar. Evet, şimdi burası da benim video çekme odam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burası daha iyi olacak. Bak bana video çekme alanı olarak. Maalesef bunları kırmak zorundayım.
Hemen odaya. Buraya kendime bir masa yapacağım. Halılar koyacağım. Bilgisayar koyacağım. Ama ilk önce evi tamamlayalım. Bir. Hemen mutfak tezgahı için birkaç blok almaya gidelim. Mutfak tezgahı için ben bu bloğu tercih ediyorum arkadaşlar. Siz yorumlarda hangi bloğu istiyorsanız yazabilirsiniz. Burada bir tane de cam masa için alıyorum arkadaşlar. Bir tane de kendime eşyalarımı sandıka koymak için sandık alacağım. Hangi sandığı alayım arkadaşlar? Şu sandığı alayım arkadaşlar. Nedir sandığımız olsun ya da bu sandığımız olsun. Hemen bir sandığımızı yatak odasına götürüp koyalım arkadaşlar. Bir sandık buraya, bir sandık buraya. Şimdi gereksiz eşyalarımızı içine koyalım. Cam gereksiz arkadaşlar. Tamam. Cam gidebilir. Sonra yatak gidebilir. Gerisi gitmesin. Arkadaşlar.